yirmi beş artıya hoş geldiniz. Ben Hamza Kaya. Bu hafta bambaşka bir konukla huzurlarınızdayız. Sevgili arkadaşlar, evet, ilk sorumuz ve son sorumuzda süre tutmuyorduk. Ama aradaki yerlerde yirmi beş sayfa özel yirmi beş saniye süre veriyoruz. Kuralımızı artık yavaş yavaş öğrenmeye başladık. İki soruda süre uzatma hakkımız var. Bugünkü konuğumuz Fatih. Evet Fatih, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim hocam, nasılsınız?
Evet, teşekkür ediyorum. Ben de çok iyiyim. Geldiğin için çok teşekkür ediyorum.
Ne demek, ne demek.
Hemen başlayalım mı?
Tabii ki hocam.
İlk soru ve son soruda süre sınırımız yok. İlk soru en zor soru.
Tamam. <laughs> Hazırım hocam.
Hazır mısın? Peki. Fatih Kaan Kule kimdir?
Fatih Kaan Kule Y K S'de doksan sekizinci olmuş bir öğrencidir kısaca.
iki bin yirmi beş T Y T.
iki bin yirmi üç, iki bin yirmi üç sınavında Galatasaray Lisesi mezunuyum.
iki bin yirmi üç. Wow, evet.
Ee, yüz elli beş dönemindenim. Şimdi de Galatasaray Üniversitesi'nde hukuk okuyorum. İkinci sınıfım.
Harika.
Yani başka da benim tanımlayabilecek bir sürü şey var ama hani çok çok da uzun cevaplamaya gerek yok.
Size lazım olan kısmı bu diyorsun.
Evet, bu kadar. <laughs> Yani Fransızca biliyorum, İngilizce biliyorum.
<laughs> Anladım.
Şu an Çince öğreniyorum. Bunlar da ilginç detaylar.
Harikasın, harikasın. Bravo, tebrik ediyorum. Peki, madem Galatasaray Lisesi'nden girdik, o zaman sorumuz gelsin mi?
Gelsin hocam.
Gelsin o zaman sorumuz. Galatasaray Lisesi'ndeki eğitim sistemi Y K S'ye hazırlanmanı nasıl etkiledi?
Yani <laughs> biraz zordu açıkçası.
Süren başladı.
Ee, orada öğrencilerin çok fazla kendi çalışması gerekiyor. Ee, yeterli bence Y K S süreci için eğitim sistemi yeterli değil Galatasaray Lisesi'nde ama e, yine de hocalarımızla vesaireyle çok güzel bir şekilde yine hazırlanabildik yani.
Ya çünkü hedef orada biraz daha sınava hazırlık değil de daha hayata hazırlama endeksi olduğu için değil mi?
Evet, ya çok çok farklı katkıları oldu.
Evet.
Orası aşikar ama mutlaka bir dershane ihtiyacım olmuştu.
Peki efendim. Gelsin yeni sorumuz. Zaman yönetimi konusunda sınava hazırlanırken nasıl bir strateji uyguladın?
Zaman yönetimi konusunda açıkçası ben ne zaman yatacağım, ne zaman kalkacağım her zaman için belirlidir. Her zaman için aynı saatlerde yatar kalkardım. Bir de haftalık program yapardım.
Hı hı.
O şekilde ilerlerdik yani.
Harika. Peki. Eşit ağırlık alanında derece yapmanı sağlayan çalışma planının özünde ne var? Mesela benim için olmazsa olmaz bu plandaki en kritik yer şu dediğin şey var mıdır?
Şöyle söyleyeyim sizlere.
Buyurun.
Zaten yaklaşık her dersten ortalama yirmi test çözmek gerektiğini düşünüyorum. Ve ben sabahleyin kalktığım, akşam yattığım saatte her zaman için aynıydı. Disiplin çok önemli, istikrar çok önemli.
Hı hı.
Bu süreçte bu kadar yani.
Güzel. Tarihin en hızlı Speedy Gonzales'i olacaksın. <laughs> Evet.
<laughs>
Şu ana kadarki programlarımızın en hızlısı olmaya geldi Fatih. Hadi bakalım.
Bakalım.
<laughs> Hiç bu kadar hızlı gitmemiştik. <laughs> Peki devam edelim efendim. Gelsin yeni sorumuz. Y K S hazırlık sürecinde zorlandığın dersler oldu mu?
Oldu. Fen derslerinde gerçekten çok zorlandım. Ee, ikinci dönemin başından itibaren çalışmaya başladım. İlk dönem çalışmalarım tamamen boşa gitti.
Hı hı.
O yüzden edebiyatı saldım. T M öğrencileri sakın ama sakın fen derslerini ikinci döneme bırakmayın. Sakın.
Peki fen derslerindeki zorluğu nasıl aştın ya da aştın mı?
Çok zorlandım. Nasıl açtım? Buradan videolar izledim.
Hı hı.
Üzerine notlarımı aldım. Üzerine de testleri hemen ardından çözdüm. Bu kadar. Yani yapacak başka bir şey yok. Testleri bekletmeden çözdüm.
Peki sana göre Y K S'de derece yapmak isteyen bir öğrenci için olmazsa olmaz üç şey.
Çok kısaca cevaplayabilirim buna.
Buyurun.
Bir, disiplin. İki, istikrar. Üç, motivasyon.
Güzel. Harika. Peki Y K S sürecinde motivasyonunu kaybettiğin oldu mu? Olduysa nasıl toparladın? Yani toparlayabildin mi daha doğrusu?
Ya genelde toparladım. Toparlayabildiğim için zaten o dereceyi elde ettim.
Hı hı.
Ee, toparlama aşamasında da ben insanlarla sohbet etmeyi, konuşmayı çok severim.
Hı hı.
Yakınlarımla konuştum, sohbet ettim. Arkadaşlarımla dertleştim. Galatasaray'ın maçlarını takip ettim. Gayet güzel bir <laughs> seneydi benim için. <laughs> Bu şekilde yani.
<laughs> Peki. Ezber gerektiren dersler için bir strateji oluşturdun mu?
Evet, oluşturdum.
Hı hı.
Özellikle e, ara tatil döneminden itibaren edebiyat mesela, edebiyat çok ezbere dayalı bir ders.
Hı hı.
Her sabah tekrarımı yapıp ondan sonrasında günlük yapmam gereken şeylere geçiyordum.
Hı.
Yani sabah bakıyordum halk edebiyatına, divan edebiyatına, daha sonrasında testimi çözmeye başlıyordum.
Güzel. Bana göre şu ana kadarki en kritik soruya geldik.
Gelsin hocam.
Deneme sınavlarında analizleri nasıl yaptın?
Bir kere deneme sınavından çıktıktan hemen sonra ben arkadaşlarımla konuşmuyordum. Eve gidince bakıyordum.
Küstüm size.
<laughs> Yani şimdi orada çünkü ben şey yapamıyorum. Hani orada konuşulduğu zaman bilmiyorum bir garip oluyor, içim bir garip oluyor. O yüzden eve gidince bakıyordum ben cevaplarıma, sorulara.
Hı hı.
Ee, baktıktan hemen sonra da video çözümünü izliyordum. Yani daha sonrasında işte tik atma vesaire olaylarını hemen yapıyordum. Ve o anda, eve gittiğim ilk anda onu yapıyordum. Bu şekilde deneme analizini yapıyordum yine.
Yapamadığın soruları ne yapıyordun?
Ee, bunları da aynı zamanda, yapamadığım soruları da aynı zamanda bir defterde, bir köşede, bir kenarda biriktiriyordum. Daha sonrasında çözmek için.
Hmm, hata defteri, hata, hata kapsülü gibi şeyler.
Evet, kesinlikle çok önemli. İnsan hatalarından ders çıkarır.
Evet. Güzel, peki. Hiç deneme sınavından istemediğin bir netice elde ettin mi? Yani düştüğün, çakıldığın,
Ah.
<laughs> Oldu.
E, ismi de söyleyebilirsin. Yani şey yok, marka takıntımız yok. Atıyorum söz gelimi şu deneme sınavından sonra hakikaten yere yapıştık, işte sendeledik, birkaç gün kendimize gelemedik ya da hemen geldik.
Hı hı. Hı hı.
Ertesi gün ben altı üstü bir deneme deyip mi geçtik, ne yaptık?
Şöyle söyleyeyim, yine sömestr tatilinde girdiğim denemede ben fende eksi net yapmıştım. O zamana kadar çalıştığım bütün fen net şeylerine karşın yani böyle eksi net çıkarmıştım ve gerçekten çok kötü olmuştu benim için. Arkadaşlarıma nazaran yirmi yirmi beş net daha kötü yapmıştım. Oradan çıkışım ne oldu?
Hmm.
O gece tabii ki benim için kötü geçti.
Diğer denemelere oranla e, tabii yirmi yirmi beş net düştüm.
Evet, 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 evet.
Bu büyük bir oran, evet.
Ondan sonrasında da tabii ki dedim ki demek ki eksiğim var.
Hı hı.
Üzerine gitmem lazım. Yani onun üzerine çalıştım.
Bu eksikleri nasıl tespit ettin?
Ya zaten belli oluyordu yani <laughs> o kadar eksik yani o kadar eksi netten.
Ama şöyle yani her deneme kafa kafaya gittiğin bir grupta bir denemede çat diye şöyle düşmesi.
Hayır, zaten şöyle oluyordu. Genelde yapabildiğim sorular çok kolay sorular oluyordu ve benim yani netlerim de çok yüksek değildi.
Hı hı.
Ben mesela fende on netin üzerine çok çıkamamıştım.
Hı.
Zaten altı net, yedi nette giderken bir anda eksi nete düştüm. Eksi bir, eksi iki net yaptım. Dedim ki ne oluyoruz yani?
Peki. Bence önemli bir soru. Başından belli miydi Galatasaray hukuk?
Hedef olarak hocam.
Evet.
Değildi. Değildi. Ben işletme ile hukuk arasında kaldım. E, kişiliğim işletmeye daha yönelik olduğunu söyler insanlar, benim yakınlarım.
Hı hı.
Ama ben hukuku tercih etmek istedim.
Ülkedeki adalet sistemini değiştireceğim ulan mi?
Yani yok, öyle çok idealist söylemlerde bulunmadım gerçi ama işletmede benim gibi insan çok fazla var.
<laughs>
Hukukta daha az var gibi geldi.
Hı.
O yüzden hukuku tercih ettim.
Hukuk işletmesi yapacağım. <laughs>
<laughs>
Peki bu soruyu iki türlü de alabilirsin. Neden hukuk, neden Galatasaray hukuk?
Galatasaray bir markadır arkadaşlar. Galatasaray Türkiye'dir. Çok büyük bir kurumdur.
Hı hı.
Sebebi bu. Birincisi zaten Türkiye'nin en iyi hukuk fakültesi de Galatasaray Hukuk'tur. Hukukun nedeni de yani gerçi ben küçüklükten beri çok haksızlıklara gelebilmiş bir insan değilim. Bir o var. İkincisi de yani biraz daha hedefi belli, biraz daha ilerisi açık bir meslek olarak düşündüm.
Hı hı.
Aynı zamanda yapay zekanın da diğer mesleklere göre daha az etkileyebileceğini düşünüyorum hukuku.
Peki tam da oturduğun yerde oturmak, girdiğin derslere girmek, Galatasaray hukukta ders almak, değil mi? Bunları almak isteyen öğrenci tam da şu an orada bizi izliyor. O öğrencilere tam bugün itibariyle, bu takvim itibariyle ne önerirsin?
Galatasaray hukuku kazanmak için mi yoksa
Evet, Galatasaray hukuka gitmek istiyorum diyen bir öğrenci için.
yani böyle yüksek bir hedefi olan bir öğrenci için kesinlikle istikrar çok önemli. Disiplin çok önemli.
Hı hı.
Bunları asla ama asla gevşetmemeniz lazım. Asla ipleri elinizden bırakmamanız lazım. Ancak bu şekilde ederse, elde edersiniz. Yoksa gerçekten çok zor bir hedef ve bu yolda bir sürü kişi eğleniyor.
Bunlardan olmamak lazım.
Kaç kişi girdi mesela senin senende?
Benim
Ben elenenleri değil de girenleri sorayım.
benim bildiğim kadarıyla üç buçuk milyon falan da herhalde hocam. üç buçuk dört milyon mu?
Şöyle, hayır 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 hayır. Sınava giren değil.
Ha, sınava giren değil. Ha.
Galatasaray hukuka giren öğrenci sayısını sordum.
Sanırım yirmi beş, otuz beş, altmış, yetmiş kişi falan olması lazım hocam. altmış kişi veya yetmiş kişi, emin değilim.
Evet, peki. Sınav sürende sosyal medyayı nasıl yönettin?
Ha, çok güzel soru. <laughs>
Yönetmedim. <laughs>
Hiç hoşunuza gitmeyecek. Ben sildim. Ben Instagram'ı sildim. Ee, hesabımı direkt sildim hatta.
Peki tuşlu telefon mu?
Yok yok o kadar da değil yani.
Ha.
Birkaç tane offline oyunum vardı. Hani metrolarda falan oynamak için ama yani o kadar tabii ki süre vermiyordum ama ben sildim.
Hmm.
TikTok'ta kullanmıyorum. Ee, Instagram'da silmiştim.
Hı hı.
Gerisin geri tekrar yükledim ama yani o zaman kullanmıyordum. Bu ne kadar hoşlarına gider cevap olarak ama
Eyvallah. <laughs> Mesela vazgeçmediğin burada yok ama sorularımız arasında yoktu konuştuğumuz için. Ek soru, ilave soru olarak soruyorum. Offline oyun oynuyorum dedin ya. Mesela ne tür oyunlar, ne kadar oynuyordun? Sadece metroda ya da sadece işte şeylerde mi? Bu aralığı kendine neye göre belirlemiştin?
yani sadece metro gibi bir şey aslında. Sadece metro, metrobüslerde.
Metro oyunları.
Ee, ya evet, evet. Yani offline olacak şekilde. Hani internet çekmediği yerlerde de oynayabileceğim şekilde.
Hı hı.
Araba yarışları falan oynuyordum ben genelde ya.
Fatih'cim geldik on beşinci soruya. Sosyallik ve çalışma arasındaki dengeyi nasıl kurdun? Buyursunlar.
Ben zaten çok sosyal bir insanım. Çok severim insanlarla sohbet etmeyi, arkadaşlarımla görüşmeyi.
Hı hı.
Ee, bunun arasındaki denge de benim için çok çok önemliydi. Bunun dengesini ben şöyle kurdum. Açıkçası belli bir süre çalıştıktan sonra, programı belli bir uyduktan sonra kendime ödül niyetine arkadaşlarımla görüşüyordum. Yani ayda bir oluyordu belki.
Hmm. Güzel.
Her hafta buluşmuyordum, onu da söyleyeyim. Üç haftada bir oluyordu belki. Ee, ama yani on günde bir değildi. on beş gün, en az on beş günde birdi yani bu olay.
Güzel. Peki. on altıncı sorum. Uyku düzenin nasıldı?
Bu, bu da çok önemli bir soru. Uyku düzenim benim kesinlikle aksamaması gereken şeylerden bir tanesiydi. Ben gece on ikide en geç yatardım. Sabah da saat yedi gibi kalkardım. Her zaman için bu.
Hmm.
Hiçbir şekilde şaşmaz.
Yazda, kışta.
Hep. Hep böyle yani.
Sınav sabahı kaçta kalktın?
Oo, onun için ama yine gerçi yedide falan kalktım hocam ya. yedi yedi buçuk gibi kalktım. Zaten alıştığım için düzene.
Ru- rutini bozmadın.
Evet evet evet. Hiç hiç de zorlanmadım.
Da, o da daha da rahatlatmıştır seni.
Tabii tabii hiç hiç zorlanmadım.
Peki. Seni sence dereceye ulaştıran rutinin neydi?
İstikrarım. Kesinlikle motivasyon ee, olmadığı zamanda da yine de ben istikrarlı bir şekilde devam ettim. Yani her sabah tabii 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 tabii.
Sevmesen de, hoşuna gitmese de, iğrensen de yine de
Tabii ki her sabah yani paragrafımı da çözdüm, problemimi de çözdüm, geometrimi de çözdüm.
hı hı.
Yine de her şeye rağmen çözdüm yani.
Kardeş paragrafta ne çözdün?
<laughs> Arı yayınları. <laughs>
Eyvallah. Peki T Y T A Y T dengesini nasıl sağlamalı bu arkadaşlar?
T Y T A Y T dengesini nasıl sağlamalı?
Abi ben T Y T'yi bitirmedim, A Y T'ye başlayayım mı? Abi ben T Y T'yi bitirmedim, denemeye başlayayım mı? Abi bu T Y T ile A Y T'yi nasıl dengelemem lazım? Sen bana bir yol göstersene dediler, ne dersin?
Bence T Y T matematikte en azından konuları bitirip ondan sonra T, A Y T matematiğe geçilmesi lazım.
Hı hı.
Ama tarih ve coğrafya için aynısını söyleyemem. Yani zaten coğrafya A Y T'sine girişmeyin. A Y T, T Y T coğrafyayı tamamladıktan sonrasında bakarsınız.
Hı hı. Hı hı.
Tarih ikisi beraber akar. Edebiyat ve Türkçe tamamen ayrı şeyler. Türkçeyi mutlaka öncesinde bitirmeye çalışın edebiyattan ama çok şey olursa aynı anda da yürütebilirsiniz. Özellikle matematikte T Y T matematik. Öncelikli sonrasında A Y T matematik diye düşünüyorum ben.
Hı hı. Peki stres yönetimi için özel bir formülün oldu mu?
Yani kendime zaman ayırıyordum. E, stresli olduğum zamanlarda dışarıda yürüyüş yapıyordum.
Hı hı.
Müzik dinlenebilir. Yani yapılabilir. Yürüyüş yaparak akşam gece saatlerinde vesaire. O şekilde benim stresim daha azalıyordu bence yani.
Güzel. Peki sence sınava hazırlıkta aile desteği ne kadar önemli?
Çok.
Ee, senin ailen sana ne kadar destek oldu ya da nasıl destek oldu ya da olmadı?
Yani şöyle söyleyeyim, aile desteği çok önemli.
<laughs>
Benim ailem bana çok destek oldu. Gerek annem, gerek babam, gerek abim.
Hı hı. Hı hı.
Ee, hiçbirisi benim bir stres kaynağım olmadılar. Ee, hep beni rahatlattılar. Benim hep arkamdaydılar. Deneme sonuçlarımı bana sormuyorlardı. Bu benim için güzel bir şeydi açıkçası. Çünkü ben bana sorulunca biraz stres oluyordum hocam.
Hmm.
Her ne kadar iyi de yapmış olsam, kötü de yapmış olsam niye soruyorsun diyordum yani. Neden?
Hmm.
Hani benden mi şüphe ediyorsun falan. Ama yani çok sağ olsunlar. Onlara da buradan çok öpücükler, sevgiler, saygılar. Ee, öyle.
Sormadan söylediğin, mesela sınıfta çok harika bir derece aldığında gidip söylüyor muydun? Mesela öyle hareketlerin var mıydı?
Ya çok öyle bir şeyim yoktu ama bir ara dershanede sınıf düşecektim. O zaman ee, bayağı bir kötü netler geliyordu.
Ha, panik, panik halini.
E, son sınavda ikinci oldum.
Hmm.
Genelde yani bütün şey dershanede ikinci oldum. O zaman işte bir söyledim. Dedim kurtardık falan <laughs> yani.
Hı hı. Paçayı. <laughs> Ta endişe etmeyin, son sınıfa gitmiyorum.
Evet, evet. Evet. <laughs>
<laughs> Peki. Herkesin merak ettiği o soruyu soruyorum.
Tabii hocam gelsin.
Sevgili arkadaşlar. Evet. Sınav senesinde sevgili olur mu?
Kişiden kişiye çok değişir. Ee, yani yapabilen olacaksa yapabilir de ama şu yapabilen kimdir?
<laughs> Evet. Yapabilenden kasıt tam olarak ne?
Kasıt ne?
Sevgili yapabilmek mi?
Ha yani şu
Sevgiliyle sınav hazırlığı yapabilmek mi?
olay şu, e, yani yapan arkadaşlarım vardı. Nasıl yapıyorlardı? Kesinlikle disiplin istikrarı elden bırakmıyorlardı. Ders çalışmaları onların sevgililerinden önce geliyordu. Bunu da söyleyeyim yani maalesef.
Hmm.
E, o senelerde öyle oluyor.
Niye maalesef?
Karşılıklı. Ha yani eğer farklı şeyler algı şey yapıyorlarsa, istiyorlarsa yani. Çünkü genelde taraflar birbirine daha çok zaman ayırmayı isterler ama sınav senesinde öyle şeyler e, zor.
Hı hı.
Yani yapan arkadaşlarım var dediğim gibi ama genel olarak yapılmaması tavsiye ediliyor. Çünkü insandır bu. Farklı duygulara sahip olabilir.
Hı hı.
Farklı şekilde yani daha fazla ne bileyim işte ilgi isteyebilir.
Hı hı.
Bunlar zor. Sizin asıl ilginizi gerektiren şey sınav yani.
Bitti. Peki yirmi ikinci sorudayım. Sosyal medyanın en favori sorusu. Hazır mısın?
Hazırım hocam.
Şimdi başlasam yetişir mi?
<laughs> Yani neye yetişir mi? Hangi dereceye, hangi şeye yetişir mi? İlk yüz yetişmez arkadaşlar maalesef. Hatta ilk bin bile zor ama e, size şu...
Zekiyim kardeşim ben.
öyle olmuyor maalesef. Keşke, <laughs> keşke öyle olsa ama ma- maalesef öyle olmuyor. Ancak şunu da söyleyeyim, tahmin ettiğinizden çok çok daha iyi bir derece eğer bugünden itibaren çalışmaya başlarsanız yapabilirsiniz. Bu da çok açık ve net yani.
Peki yirmi üçüncü soru. Hazır mısın? Bence özel bir soru.
Hazırım. Hazırım hocam.
İlber Ortaylı'dan ders almak.
<laughs> Ay, evet, çok severim. Yani hoca çok çok değerli bir hocamız. Çok fazla derslerimize gelmiyor ama geldiği zaman da yani bizim için çok güzel bir anı oluyor. Yani çok ilginç bir şey. Ben hatta dersinden bütek aldım arkadaşlar, onu da söyleyeyim ama yani inşallah geçeceğim. Ee, hoca çok donanımlı.
Şimdi neden bir tek aldım? Mesela sorular mı çok klas ya da beklenti mi çok farklı?
Yok hayır. Şöyle söyleyeyim size, e, sorular çok farklı değil aslında. Çok çok da zor da değil. Genel sınıfımızda geçti.
Hı hı.
Bir ben bütek aldım e, ve birkaç arkadaşım <laughs> yani. Sadece belli bir şema, şema içerisinde yazı yazmamızı istiyor. Ben de onu gerçekleştiremedim herhalde.
Hı.
O ama çok değerli bir hocamız ve gerçekten Galatasaray hukuk seçmek için de bir neden İlber Ortaylı'dan ders almak.
Hı.
Hukuk tarihi dersini veriyor. Asistan hocamız da çok iyi. Onu da buradan saygılar söylemek istiyorum yani.
Eyvallah. Sınav sabahı ne hissettin?
Sınav sabahı ne hissettim? Heyecan vardı tabii ki ama şunu da size söylemek gerekir ki L G S'de de daha öncesinde heyecan yaptığım için bir nebze daha azdı. Yani Y K S sabahı benim için aslında çok çok da manyak bir sabah değildi yani.
Hı.
Kahvaltımı ettim gayet güzel bir şekilde. Önceki zaten bir hafta boyunca düzgün besleniyordum. Yani hiç yağlı veya işte asitli masitli böyle değişik gıdalar tüketmiyordum yani.
Hı.
Sabahleyin de benim için evet bir tık heyecan vardı ama o kadar da yoktu.
Beslenmenin önemi.
Çok önemli.
Evet. Peki final sorum. Süre sınırın yok. Hazır mısın?
Gelsin hocam. Gelsin tabii ki.
Tamam. Ne olsa evet lan tamam yakışmış finale derdin.
Nasıl yani?
Yani ne sorulması lazımdı sence yirmi beşinci soruda? Soru bu.
Ha. <laughs> bu, bu, bu mu?
<laughs> Soruyu sana bulduruyoruz.
Yani ne sorulsa yirmi beşinci final. Ya bu çok zor bir soru ama hocam ya. Bu.
Tamam. Evet, final sorusu o zaman şu olsun. Üniversiteli olmak.
Nasıl bir şey üniversitede olmak? Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Çok büyük bir özgürlük. İstediğinizi yapabiliyorsunuz gibi bir şey düşünün. Tabii ki derslere girmek vesaire zorunlu değil ama girmezseniz de olmuyor.
Hı hı.
Ee, farklı kulüplerde yer alabiliyorsunuz.
Bu tabii şey, üniversiteden üniversiteye, bölümden bölüme ya da hocadan hocaya değişir.
A, tabii ki, tabii ki. O doğru, o doğru. Benim bölümüm için en azından.
Yani o özgürlük tam free hali değil.
Ama yine de yani çok özgür bir yer.
Ha, senin üniversitende ve senin bölümünde öyleyse orayı anlatalım, evet.
Evet, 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 evet. Evet, yani derslere girip girmemek tabii ki sizin özgürlüğünüzde, bizim seç, sizin seçiminizde.
Hı hı.
O çok güzel bir şey, ayrıcalık.
Hı hı.
Ee, kendinize daha fazla yatırım yapabiliyorsunuz. Tabii ki dersler çok ağır. O da var.
Hı hı.
Yani sınavlarımız, emin olun ben her sınav döneminde keşke bir kez daha Y K S'ye hazırlansam da bu sınavları yaşamasam diyorum. Çünkü Y K S, Y K S'den çıktıktan sonra çok daha kolay gözüküyor.
Hı.
Sınav sistemi, yani sınav dönemleri ama üniversitede çok çok daha zorlu. Yani onun haricinde bence harika bir yer. Üniversite gerçekten harika bir yer.
Hı hı.
Çok farklı insanlarla tanışıyorsunuz. Çok büyük ortamlarda bulunuyorsunuz. Böyle yani genel olarak böyle aslında hocam.
Peki, emeğine sağlık.
Hayata, hayata atılmak aynı zamanda söz konusu oluyor.
Hı hı.
Güzel yani.
Peki yirmi beş artı dedik. Sorunun dışında sınava hazırlanan bu öğrencilere birkaç cümle söylemek isteseydin ne söylerdin?
Asla bırakmayın. Her zaman için devam edin.
Hı hı.
Denemeler sınav değil. Kesinlikle Y K S'nin birebiri değil. Bilinen o denemeler, Türkiye geneli yapılan denemeler dahil olmak üzere o netleriniz sınava direkt yansımıyor.
Hı hı. Hı hı.
Benim için de aynı şekilde Özdebir'de olsun veya farklı yayınlarda olsun <laughs> girdiğim denemelerde tam olarak aynı sıralamayı elde etmedim. Yani öyle söylenir ancak öyle değil.
Hı.
Yani sakın ama sakın motivasyonunuz kırılmasın. İnan,
Bazı şeyler de algı olmuş, öyle gidiyor değil mi?
evet. Evet, yani zor oluyorlar genelde. Sizi zorlamaya çalışıyorlar. Bazı yayınlar sadece zor olsun diye yapıyorlar.
Hı hı.
Bazıları rastgele yerlerden seçiyorlar. Yani çok farklı yayınların olduğu için denemelere sakın güvenmeyin tam olarak.
Hı hı.
Siz kendiniz geliştirmeye yönelik çalışın. Yani yapabileceğiniz bütün hepsi bu kadar. Gerisi takdir ilahi yani sonuçta.
Eyvallah, eyvallah. Peki Fatih, geldiğin için, katkı sağladığın için çok teşekkür ediyorum.
Ne demek hocam?
Çok verimli oldu, çok sağ olasın. Sevgili arkadaşlar, yirmi beş artının bir programının daha sonuna geldik. Ne diyoruz? Beklentilerinizi lütfen yorumlara yazın. Kimlerle, neleri konuşalım yazın ki onlarla sizleri buluşturmaya devam edelim. Peki kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.